Of ya. N- ne oldu Ahmet? Okulumuzun web sitesine bakıyordum. Müdürümüzün kedisi Mırmır ne yazık ki bugün vefat etmiş. Ne? Ge- gerçekten mi? Ne yazık ki gerçekten Mert. Ya Mırmır öldü ya. <laughs> Bu nasıl olur? Her ölüm erken ölümdür. Çok acı çekiyordu. Öldü kurtuldu valla. Lan on yedi yaşına kadar da iyi yaşadı zaten.
Hiç ölmese ben öldürecektim. Ee, arkadaşlar galiba ben öldürdüm. Lan ne demek kediyi sen öldürdün? Ne diyorsun?
Ne- nasıl öldürdün ki?
Ya kanka müdürün kedisi Mırmır ne kadar sağlıklı bir kedi ya. on altı yaşında ve hala hiçbir hastalığı yok. İnşallah böyle sağlıklı kalmaya devam eder.